Ellerime sağlık, harika oldu. Küçük bir bağlantı kopukluğu vardı arkadaşlar. Bu arada herkese selam olsun. Bunu hallettim ben. Yaklaşık 3 santim veya 5 santim kadar elektrik bandı kullanmam yeterli oldu. Başka hiçbir şey kullanmadım. Kablolar çok inceydi. Patlak olan, patlak olan demeyeyim de kablonun biri yanan ışıldak ampuller çok minik. Oradan kopmuştu. Onu tekrar monte edemeyeceğim için söktüm o küçük ampulü. Açıkta kalan iki kablocuğunu da tırnaklarımla üzerinden biraz kablonun üzerindeki plastik korumayı aldım. Bakır telleri birbirine bağlayarak elektrik bandıyla etrafını tamamen kapladım ve çok güzel oldu. Birkaç tane böyle küçük tamiratla. Yalnız diğeri biraz daha detaylı. Onda küçük bir lehim gerekecek. Elektrik akımı veren düğmenin orada lehimlerde kopukluk olmuş. Onu da halledeceğim. <laughs> Çok güzel görünüyor. En azından beni biraz mutlu etti. İnsan mutlu olması için çok büyük şeylere ihtiyacı yok aslında. Küçücük şeyler de mutlu edebiliyor. La la la, la li la la, la li la la, la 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 la, la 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 la, la li la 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 la. Küçücük bir sevda gülüşü.